Yani sıradan olabilirsin. Sıradan bir hayatın olabilir. Bu çok güzel. Benim gibi siz de patatesseniz bunun keyfini çıkartın be. Kahve yapın, kahve için falan. Güzel olup ne yapacağız be? Başımıza bela alırız, boş verin. Bence patates olmak dünyadaki en güzel şey arkadaşlar. Boş verin.
Ya vallahi bazen çirkinlere özenmemek elde değil ya. Hiçbir derdiniz yok lan, ne güzel. Ben mesela 100 metre yol yürüyeyim. En kötü ihtimalle bir 5-10 kız üstüme atlıyor. Vay efendim bizi öp. Bizi biraz koklar mısın? Şu gıdıştan bir öper misin? Sıkıldım abi, çok sıkıldım.
Rakı seninle içiliyorsa güzel, sana içiliyorsa ne sen sor ne ben söyleyeyim. Hele çay bardağında içiliyorsa efkarın dibine vurulduğu akşamdır.
Mütevazılıktan öleceksiniz amına koyayım. Headline'e girdim, bir tane tipsiz insan görmedim lan amına koyayım. Neyin peşindesiniz oğlum? Hep bir dümenlerde, hep bir tezgahtasınız. Bırakın bu işleri lan. Mütevazılık kasmayın oğlum. Tamam, çok celallendim ama lütfen kasmayın kendinizi be.
Abi merhaba. Merhaba yavrum, ne istemiştin? Bana bir güzellik avantaj paketi verebilir misin? Niye? Çok çirkinim. Güzelleşeceğim. Ha. Hadi ver ver ver. Avantajlandım.
Ayrıca nerede güzel kız varsa yanında muhakkak bir çirkin erkek var. Ben de bunu anlamıyorum. Çirkinsen yanında güzel kızlar var abicim, tamam mı? Şanslısın, bolluk var ya amına.
Mehmet sen hangi Pokemon'sun kardeşim?
Hangi Pokemon'um biliyor musun? Baltazar. Yok. Baltazar. <laughs> Tabii ki de Charizard. Sana bak, senden ejderha mı oluyor?
Dur Mithat Ergin gelmeden prim kasayım. <laughs> Benim burada ne işim var ya? Instagram, Snapchat, Periscope, bilimum diğer sosyal mecralar. Mithat Ergin, Scorp'u zaten biliyorsun.
Merhametsiz diyelim ya da insanların ardına almış diyelim.
Çirkin şansı.
Vallahi senelerdir çirkinim, hiçbir avantajını görmedim.
Karşı cinsle hiç korkmadan arkadaş olabilirsin. Çünkü başka şansın yok zaten.
Ya güzellik göreceli bir kavram. Bana göre güzel olan sana göre çirkindi veya tam tersi. Ha, avantajlarına gelecek olursa içleri güzel onların. Saçmalama kızım, tabii ki de önemli olan dış güzellik. Adamın böbreğini koluma takıp gezdirmeyeceğim sonuçta.
Gerçekten seviliyorsunuz abi. Erkekler size suratınız için ya da yanınızda böyle güzel hatun gezdireyim şeyiyle bakmıyorlar. Çirkinsen seni gerçekten seven, karakterine aşık olan bir insanı buluyorsun. Ama güzelsen çok sıkıntı.
Bence çirkin olmanın bir avantajı yoktur, avutmayın. Çirkin ama seksi kadınların çok avantajı oluyor ama. Bence bayağı çekici oluyorlar. Misal Amy Winehouse. Allah rahmet eylesin ama suratı ata benziyordu hatunun. Ama davranışlarıyla, sesiyle, yeteneğiyle, başarılarıyla, vücuduyla seksiydi ve çok çekici.
Valla en güzel avantajı kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Ne bok yersen. Sana hesap sorunda gayet açık bir şekilde diyeceksin. <laughs> Sen kimsin ki? Sen kimsin ki? Ulan özgürsün. Ta ki bir boşluk hissedene kadar Allah o boşluğu hissettirmesin.
Ya anne bu ne ya?
Öyle kalırsın.
Güzel olmanın avantajlarına sahip olamamak.
Hiç kasmıyorum. Rahatım her yerde. Her yer evim gibi. Negatif eleştirileri aldırmıyorum çünkü kendimi biliyorum. Çünkü ben çirkinim. Ben.
Gittin o yerlerde, söyle huzurda mısın? Oy geride kal.
Ben bir avantajını görmedim şimdiye kadar.
Ya elim gözüm yerinde, suratım orantılı ama kendime güzel bir karı diyemem. Ama çirkin olduğumu da söyleyemem. Bence aslında kimse çirkin değil. Hatta bence kusurlu insanlar daha güzel. İnsanların çirkin gördükleri. Ne oluyor amına koyayım? Sen ne yapıyorsun orada ya?
Biraz önce CHP'li milletvekili Aylin Nazlıaka partisinden ihraç edildi. Nazlıaka bir ay önce CHP milletvekillerinin odalarından Atatürk posterlerini indirdiğini söylemişti. Ama kimin yaptığını söylememişti. Bu olay ise ona çok pahalıya patladı. Goodbye my lover.
Muhtemelen bütün insanların kankası olursunuz. Herkes size dert anlatmaya gelir. Ama çirkin ve paran olursan işler gerçekten değişir.
Ay nereden bileyim bebeğim, ben hiç çirkin olmadım ki. Dermişim şaka şaka. <laughs> Yani birisi iç güzellikten bahsettiği an senin adını verirler orada. İç güzellik. Aa bizim X kişisi onun içi çok güzel. Ama çirkin. Hı. Sizin yüzünüzden güzelim kızlar çirkin şansı arıyor.
Suratımı aşırsam sikim bana küser. Bu neyin avantajı?
Şimdi eski sevgili özlediği için falan aramaz. Eski sevgili tamamen gerizekalıdır. Kendini hatırlatmak ister. Hayatına tekrardan bir şekilde girmek ister. Aklına girmek ister. Onun dışında başka bir şey yok. Ha bir de evet, ona aşık ol ister yeniden.
Bir kere karşı cinsle çok güzel arkadaş olursun çünkü zaten başka şansın kalmıyor. Sadece kendi istediğin insanlarla muhatap olursun çünkü yalakalar seni bulmaz. Onların arayış kategorisine girmezsin çünkü. Bir de muhtemelen asosyal olacağınız için kendine daha çok vakit ayırırsın. İlme irfana verirsin kendini, tarihe geçebilirsin belki. Yeteri kadar çirkinsen seni seviyorum diyen biri kesin doğru söylüyor.
Tam bize göre bir başlık buldum.
Söyle bakalım.
Başkası üzülmesin diye.
Biz üzülüyoruz.
Değil mi?
Aynen öyle.
Niye böyle yapıyoruz?
Salaz da ondan.
Ya çok güzelim. Bilmiyorum. Ne avantaj olacak amına koduğum. Bir laf atan olmuyor o kadar. Rahatsız edeni nasıl? Güzelmiş bu ya.
Çirkin olmanın avantajı. Potansiyel kankasın. Herkes seninle kanka olur. Kimse sana
Canım cicim balım demesin.
Öyle yıkanmıyorsun, saçların pis geziyor biliyorsun ya. Sonuçta yıkamanın bir avantajı olmayacak. Böyle Süpermen gibi böyle şeyler giyiyorsun ki yani insanlar yüzüne değil de buraya dikkat etsinler yani yüzüne bakmasın.
O değil de şey yanar mesela, güzel kızlar çirkin erkeklerle çıkıyor. Çirkin erkekler de güzel kızlarla çıkıyor. Gerçekten çirkinler çok avantajlı. Aşık zaten çirkin, bir de çirkin ol. <laughs> Sen nasıl çirkin dersin?
Hani Allah çirkin şansı versin demişler ya. O gerçekten var yani.
Ya biliyorum çok klişe olacak ama çirkin olup da avantajlı olanlar şuraya bir like atabilir mi? Tam buraya lütfen rica ediyorum. Allah razı olsun. Ha bu arada unutmadan güzel kızlar eklesin.
Moruk en büyük avantaj bir kere her zaman sempatiksin. Ha bir de şeytan tüyü varsa tamam işte. Daha hiçbir şey şikayet et. Bak bana ne kadar çirkin. Ama kızlar peşimde. Sağ.
Ha bir de şu var ki güzellerin yaptığı hatalar affedilmiyor bence. Şimdi okulun en popüler kızını düşün. O kız bir hata yaptığı zaman en basit okulun önünde düştüğü zaman yıllarca konuşulur. Ama ben düştüğüm zaman wow. Ama 10 dakika gülüyorlar sonra unutuyorlar. O yüzden böyle avantajları var.
Zaten korkmayın, size nazar da değmeyecektir.
Ona senden başka kimse senin baktığın göze bakmaz. Mutlu olursun. Aklın dışarılarda kalmaz. <laughs> Bir de benim çirkinim diye seversin. Değil mi benim çirkinim? Değil mi? Bak bakayım.
Neye göre çirkin, kime göre çirkin? Bana göre çirkin olan birisi sana göre çirkin olmayabilir. O yüzden göreceli bir kavramdır. Her kor satıcının bir topal alıcısı vardır diye bir söz vardır. Allah hepimize çirkin şansı versin.